İnce taneli zeminlerin sınıflandırılmasında kullanılan diğer bir yöntem hidrometre analizi. Daha önceki derste Atterberg ya da diğer adıyla kıvam limitlerini görmüştük. Şimdi de hidrometre yönteminden bahsedeceğiz. Bu yöntem Stokes yasasına dayalı. Nedir Stokes yasası? Yoğunluğu aynı olan küresel katı maddelerin bir süspansiyon içinde çökelme hızlarının tane çapına bağlı olarak değişmesidir. Yani şunu söyler Stokes yasası: büyük çaplı olan taneler daha hızlı çöker. Beklenildiği de budur zaten. Burada 200 nolu elekten hatırlarsanız silt ve kil zemin geçiyordu. Ve dolayısıyla bunu bir süspansiyon içine, süspansiyon saf suyun içine bıraktığımız zaman dibe ilk önce hangisinin çökmesini beklersiniz? Değil mi? Silt çökecek. Daha sonra da yavaş yavaş kil, küçük partiküller daha sonra çökecek. Şimdi burada hidrometre şunu yapıyor. Hidrometre dediğimiz alet yoğunluk ölçüyor. Sıvının yoğunluğunu ölçüyor. Bu sıvının yoğunluğundan biz çapa ulaşıyoruz. Tane çapına geçiyoruz. Çapları hesaplıyoruz. Şöyle bir şey. Şimdi 50 gram bir numune alıyoruz. 200 nolu elekten geçen 50 gram numuneyi alıyoruz. Tabii 200 gram 200 nolu elekten ıslak elemeyle geçiriyorsunuz. Sonra bunu kurutmanız lazım. Kuru 50 gram numuneyi saf su içinde <coughs> pardon <coughs> çalkalıyor, şey yapıyoruz, karıştırıyoruz. Karıştırırken topaklanma olmaması için sodyum heksametafosfat denen bir kimyasal var. Ondan katıyoruz bir miktar. Ve karıştırdıktan sonra, iyice karıştırdıktan sonra yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 1000 mililitreydi bir süspansiyon dereceli kabın içine boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra diyelim ki şu şekilde doldu. Hidrometre şu gördüğünüz aşağıdaki dereceli ampul şeklindeki cihaz bir derece aslında. Şu şekilde bunu süspansiyonun içine bıraktığınız zaman hidrometreyi şu şekilde asılı kalıyor süspansiyonun içinde. Bu ampul şeklindeki ve ucunda kurşun ağırlık var. Merkezi burada, ağırlık merkezi burası. Bu şekilde asılı kalıyor. Ve buradan işte üzerinde dereceler var şu şekilde. Kaç üstünde sayılar yazıyor bunun. Suyla temas ettiği noktada ki değeri okuyoruz. O değer işte bize şu iki aralıktaki L'yi veriyor. Bunun detaylarına fazla girmeyeceğim hidrometre deneyin nasıl yapıldığını ama belirli zaman aralıklarında bu yaklaşık 24 saat sürüyor deney.
yoğunluk ölçümü alıyoruz. Bu yoğunluk ölçümünden de tane çapını ölçüyoruz. Nasıl ölçüyoruz? İlk önce çökelme hızı. Şimdi çökelme hızını ölçebiliyoruz. Çünkü elimizde bir kronometre var. Zamanı tutuyoruz ve buradan da tane çapına bağlı olarak bakın çökelme hızını vermiş. Buradan tane çapını çektiğiniz zaman şöyle bir değer. Bu düzenlerseniz bu şekilde. Şimdi L biraz önce gösterdim. T ölçtüğümüz zaman bunu koyduğunuz zaman tane çapını vermiş oluyor. Bu datayı götürüp granulometre eğrisinde 200 nolu eleğe kadar olan kısımdan itibaren işlememiz gerekiyor. Bunun da bir takım düzeltmeleri var. Şu an konumuz dışında, o kadar detaya girmek istemiyorum. Bunu da yaptıktan sonra granulometre eğrimizi bütün şeyler için tanımlamış olduk. İri taneliler de var. Elek analizini yaptık. İnce tane hidrometre ile yaptık. Eğriyi tamamladık. Artı elimizde bir de ne vardı? Atterberg limitlerinden bulduklarımız. Sonrasında bir sınıflandırma yapacağız. Dediğim gibi bizim kullandığımız sınıflandırma sistemi birleştirilmiş zemin sınıflandırma sistemi. Buna bakaraktan, zeminin sınıfına bakaraktan bu aşağıda yazan işte permeabilite, sıkışabilirlik, kayma dayanımı, hacim değiştirme, şişme falan var mı gibi bilgiler, ön bilgiler diyelim, zeminle ilgili bu bilgileri alabiliyoruz. Ya da işte eğer yeraltı suyu problemi, yeraltı suyuyla ilgili bir çalışma yapıyorsak bununla ilgili bir ön bilgi zemin sınıfına bakarak elde edebiliyoruz. Ya da işte zeminin işlenebilirliği, zemini karıştıracaksak, bir zemin iyileştirme yapacaksak, bir kil zeminse bu falan. Bununla ilgili ön bir bilgimiz oluyor zemin sınıflandırma sisteminde. Ve buradaki kullanılan bu sistem, bu birleştirilmiş zemin sınıflandırma sistemi tüm dünyada yaygın olarak kullanılan bir sınıflama sistemi. Ve İngilizce geçen derste söyledim, baş harflerinden geliyor malzemenin. İstatistiksel olarak bir analiz yapıyoruz. Yani ortamda en çok hangisinden var? Onu yazıyoruz. Kum mu var, çakıl mı var, silt mi var, kil mi var? Burada mesela şurası organik olmuyor. Şu, yanlış yazmışız oraya. Burada mesela işte çakıl, kum, silt, kil, turba, zemin. Ondan sonra ve ikinci bir sembolde iki tane harften oluşuyor sembol, grup sembolleri. İşte W, P, H ve L şeklinde. Şimdi burada da bunun Türkçesi de kitaplarda var. İngilizce olarak buradaki grup sembollerini GW olabilir, GP olabilir, GM, GC, SW, SP, SM, SC, kumsa, silt ise ML, CL, OL, kil ise MH, CH, OH ya da organik zemin ise PT. Şimdi bu grup sembolleri bütün inşaat mühendisliği jargonunda uluslararası her tarafta tanınır. Yani hangi dilde, ister Japonca yazın, ister Arapça yazın, ister Latin harfleriyle yazın. Bu şekilde yazılır, bu şekilde tanımlanır. Yan tarafına başka bir dil yazılmış bile olsa siz GW gördüğünüz zaman bileceksiniz ki bu iyi derecelenmiş çakıl zemin.
Anlayacaksınız. Şimdi burada kaba taneli elek analizini yaptık. Granulometre eğrisini çizdik. Bir kere elimizde o olması lazım ve şunu yazmamız lazım bir kenara. Çakıl ne kadar var, kum ne kadar var ve ince malzeme ne kadar var. Şimdi en çok hangisinden varsa sembol, grup sembolü onun adını alıyor. Çakılsa çakıl, kumsa kum. Şimdi bakalım. Şimdi burada tabii bir akış diyagramı yazmışız ama çok da önemli değil. Yani %50'den azı 4 elekten geçer. Neydi? 4 nolu eleğin üzerinde kalan çakıl, onu bilin. 4 nolu eleğin altına geçen ve 200 nolu eleğin o arada kalan malzeme kum. Bunu bilmeniz yeterli. Ve 200'ün altına geçen de silt artı kil. Şimdi çakılsa eğer zemin, onun altında 3 tane opsiyon var. 1. 200'den geçen malzemeye bakıyoruz. Şimdi çakıl olduğuna karar verdik. En çok malzeme o var. 200'den geçen malzeme %5'ten küçükse buraya bakacağız. %5-12 arasındaysa şu kısma bakacağız ve %12'den büyükse bu kısımda değerlendirme yapacağız. Çok basit. Şimdi %5'ten küçükse tabi burada aklınızda tutmanız gereken sayılar %5, %5 12 de çift sembol olduğu ve %12'den büyük olma durumu. Nedir onlar? %5'ten küçükse ince miktar, yani hiç ince çok az var. Ağırlık olarak %5'ten küçük diyor bakın. Yani %4 ise o incenin hiçbir etkisi yok. İnce neydi? Sudan etkilenen bir malzemeydi aslında silt kil. Burada ama %5'ten küçükse bakmıyoruz. Bizim için önemli değil diyoruz. Burada ya iyi derecelenmiş olabilir ya da kötü derecelenmiş. Neymiş iyi derecelenme şartı? CU'nun 4'ten büyük ve aynı şekilde CC'nin 1 ile 3 arasında olması. Yani bu ikisini de sağlaması lazım. Bir tanesini sağlamıyorsa şurada gördüğünüz gibi veya bir tanesini sağlamıyorsa o direkt GP'ye düşüyor. Kötü derecelenmiş. Söylerken de ilk önce şu şekilde başlıyoruz. Yani tanımlamayı. İkinciden başlıyoruz. P'yi gördük. Kötü derecelenmiş. G çakıl. Kötü derecelenmiş çakıl, iyi derecelenmiş çakıl gibi. Şimdi 200'den geçen baktık malzeme %5-12 arasında. O zaman yine esas malzememiz G, onları yazdık ama bu sefer çift sembol. %5-12 arasında malzeme, ince malzeme varsa bu artık davranışa ince malzeme de etki ediyor demektir. Yani suyla temasında sudan etkilenen bir malzeme. Daha önce de söylediğim gibi hiçbir zaman böyle sadece çakıl, sadece kum, silt olmaz. Bunlar bir karışım halinde bulunur demiştik. İşte bu karışımların miktarı ne? Ona bakıyoruz. Şimdi eğer G'leri yazdık. Şimdi ikinci harfleri bulmak için W için nereye bakmam lazım? Gene buraya geleceğim. Buraya bakacağım.
Burada gene biraz önce yaptığım gibi hangisini sağlıyorsa onu yazdım. GW. Peki şu ikinciyi C'yi M'yi bulmak için bunun için de plastisite kartına gitmem lazım. Plastisite kartı bana zeminin içindeki silt mi var, kil mi var onu söylüyor ve plastisite kartında da şu plastisite kartımız burada Casagrande tarafından geliştirilmiş. Şunu söylüyor. Likit limit değeriniz var. Deneyi yaptınız ve plastisite indisiniz var. Neydi plastisite indisi? Likit limit eksi plastik limitten buluyorduk. Bu ikisini alıyorsunuz ve karşılaştırıyorsunuz. Bir noktada kesişiyor. Mesela işte atıyorum 20'ye karşılık ne bileyim likit limitte 60 nereye geldi? Bakın MH'ye geldi veya OH demiş organik. Ama şu an için organik bizim yine konumuz dışı. Organik malzeme. MH. H ile ilgilenmiyoruz. Biz sadece şu an silt olduğu ile ilgileniyoruz. Çünkü esas malzememiz bizim çakıldı. Dolayısıyla burada M ise altta kaldı. Şu bu civarda M, bakın bunların hepsi M. Burada da M yazıyor. Çakıl, siltli çakıl diyeceğiz. Buradaysa şuraya düşüyorsa CH. Şimdi bu plastik kartına dikkat ederseniz bir takım işte eğriler var. Şu A hattı şuradan geliyor. A hattının altı burası silttir arkadaşlar. A hattının üstü kildir. A Atterberg'den ismine ithafen yanlış hatırlamıyorsam A hattı deniyor ve U hattı da upper limit diye, yani üst sınır. Bunun üzerinde burada herhangi bir zemin şimdiye kadar bulunmamış. Yeryüzünde yapılan tüm deneylerde bu hep altına düşüyor. Dolayısıyla bu da bir kontrol noktası olabilir. Yani bunun üzerine düşüyorsanız bir yerlerde hata yapıyorsunuz demektir. Sonrasında bir de B hattı var. B hattı da 50, likit limit 50. Şurayı gösteriyor. Şu ayrımı yapıyor. Bunun altındakiler L, üstündekiler H. Altındakiler L, üstündekiler H gördüğünüz gibi şeklinde plastisite kartını kullanacağız. Ama şu an için biz çift sembol kullanıyoruz ya. Bu, şu an için çok karıştırmayın. Şuna bakıyoruz. A hattının altında mıyız, üstünde miyiz? Altındaysak silt, üstündeysek kil. Buna geleceğim. Şu kısım var bir de burada karalı bir yer var. Bu bölgeye düşüyorsak da bu malzeme hem silt hem kil davranışı beraber gösterdiği için yine burada da ince taneli malzeme ağırlıktaysa bunu kullanacağız. Buna biraz sonra bakacağız. Bu şekilde ikinci şeyi de yazdık. G hangisi, C mi M mi onu yazdık. Gelelim 200'den geçen malzeme %12'den büyükse artık malzeme davranışında tamamen etkisi olduğunu düşünüyoruz. Yani düşünüyoruz değil, öyle. İnce malzeme artık bir kohezyon falan vermeye başlıyor. Normalde granül malzemeler söylemiştik kohezyonsuzdu. Ama %12'den fazlaysa artık böyle bir malzeme birbirine kil, kum, kilden dolayı, siltten dolayı taneler yapışmaya başlıyor.
Dolayısıyla artık şu şekilde ifade etmemiz lazım. Diyor ki mesela A hattını direkt artık %12'den fazlaysa direkt gidiyoruz. Plastisite kartına bakıyoruz. A hattının altındaysa veya işte plastisitesi 4'ten küçükse GM'ymiş bakın. O taralı bölgede biraz önce söylediğim ilk çift sembolün olduğu yerde ise GMGC. A hattının üzerinde ise neydi? Kildi zaten ya da plastisitesi 7'den büyükse GC, yani killi çakıl. İşte burası nedir? Killi siltli çakıl ya da siltli çakıl şeklinde tanımlıyoruz. Şimdi gelelim, şurada kum yazmışız. Bu kum aslında şu tarafta olacak. Kum buradan geliyor. Kum da çakıldaki mantığın aynısı şeklinde devam edecek. Yani kum olduğuna karar verdik. En çok malzeme kum. 200'den geçen malzemeye bakacağız. %5'ten küçük mü? %5-12 arasında mı? %12'den büyük mü şeklinde. Ve kum da %5'ten küçükse tek fark çakılda CU 4'ten büyük eşitti. Burada kum için CU 6'dan büyük veya eşit ve CC yine aynı 1, 4, 3 arasındaysa SW iyi derecelenmiş kum. Bunlardan bir tanesini sağlamıyorsa o zaman kötü derecelenmiş kum olarak tanımlıyoruz. Bu arada kötü derecelenme demek lütfen yanlış anlaşılmasın. Kötü bir şeyden bahsetmiyoruz. Burada sadece üniform olduğundan bahsediyoruz. Yani malzeme çapı hepsinin aynı. Dolayısıyla mesela SP ya da GP bir malzemeyi ben drenaj amaçlı kullanabilirim. Yani suyu bir yerden uzaklaştırmak istiyorsam orada drenaj amaçlı GP, SP malzeme kullanabilirim. Demek yani kötü anlamında değil burada. Üniform zemin anlamında. Tane çapları aynı. %5-12 arasındaysa yine çift sembol olacak. Ve biraz önce yaptığımız gibi hem bu tarafa bakacağım. Buradan SWSP olduğuna karar vereceğim ve plastik kartına gidip C mi M mi işte A hattının üstünde altında olmasına göre karar vereceğim. Ve %12'den büyükse yine aynı çakılda yaptığım gibi A hattının altı aynı şeyler geçerli. S, M, S, C şeklinde sınıflandıracağım zemini. Peki eğer ince taneli malzeme 200'den geçen %50'den büyükse, baktınız 200'den geçen %50'den büyük. O zaman ne olacak? Direkt zaten plastisite kartına gideceksiniz. Plastisite kartında da işte kıvam limitleri deneyleri mutlaka elinizde olmalı. Likit limite bakıyoruz. 50'den büyükse H, 50'den küçükse L. Yani aslında buraya bakmanıza bile gerek yok. Direkt gelip burada plastisite kartında nereye düşüyorsanız artık 200'den geçen malzemeniz %50'den büyük. Mesela buraya mı düştünüz? O zaman direkt CH yüksek plastisiteli kil yazacaksınız tanımınıza. Ya da buraya mı düştünüz? Yüksek plastisiteli silt yazacaksınız gibi. Sınıflandırmada ince taneliler iri tanelere, Yüksek plastisiteler düşük plastisiteye baskındır. Ne demek bu? Yani olur da eş çıkarsa, tam böyle sınırlar vardı. Hatların üstüne gelirseniz. Hangisini seçeceksiniz? Her zaman güvende kalmak için yapacağınız işe bakaraktan şey seçin. Kötü olanı seçmek daha doğru ama tam da o şekilde yani sınırda olunmuyor da bu da yine bir bilgi. Yani tam sınırda kalırsak ne yapalım? Neymiş o zaman? İnce tane ise o zaman ince taneyi seçmem lazım. Mesela tam sınırda kaldı. Biraz sonra sorularda var. Mesela G50, S50 ise sınıflandırmayı neyle başlayacağım? G mi S mi? S ile başlayacağım. S daha G'ye göre mukavemeti daha düşük. G'nin daha yüksek falan gibi düşünebilirsiniz. Plastisite kartında A hattının üzerine düşen kil hangisi? Kil mi silt mi? Tam A hattı tam sınırdı. Kil daha baskın. Bunu kullanabilirim. Likit limit 50 ise o zaman likit limit tam 50 ise yüksek plastisiteli kil olarak sınıflandırabilirim. Plastisite kartı ayrıca bize şunu da veriyor. Bu kil mineralojisi hakkında bilgi veriyor. Daha önceki derslerde bahsetmiştik kil minerallerinden. Mesela Montmorillonit kili şişen bir kil arkadaşlar, hatırlarsanız. Bu eğer U hattına yakınsa malzemeniz, sen şey çekmeden, yani mikroskoba girmeden, daha detaylı kimyasal analizler yapmadan Montmorillonit olduğunu buradan yani olabileceğini düşünebiliriz. Kaolin mesela neredeymiş? Kaolin A hattının altındaymış. İllit A hattının biraz üstündeymiş. Klorit şurada toparlanıyormuş falan gibi size bir ön bilgi de veriyor. Merak ediyorsanız kil mineralin içindeki. Şimdi plastisite hattı, plastisite kartından bahsettik. Şimdi örneklere bakalım hızlıca. Diyor ki burada mesela çakıl %86, kum %14, CU verilmiş, CC verilmiş. Nedir bu? Şimdi 200'den geçen de yok. Zaten toplamı 100 olması lazım. Toplamı zaten 100 bunun. Ne olacak? Böyleyse 200'den geçen %5'ten küçük o zaman. Yok yani 0. O zaman CU3, CC 1 ile 3 arasında mı? Değil. İkisini de sağlamıyor. 4'ten büyük olacaktı. 1 ile 3 arasında olacaktı. İkisi de. O zaman ne diyeceğim ben bu zemine? GP diyeceğim ve yanına kötü derecelenmiş çakıl diyeceğim diye yazacağım. Ne demekti kötü derecelenmiş? Yani çapları aynı, üniform. Şu şekilde küçük çap içinde yok. Mesela şey için dediğim gibi drenaj için kullanabilirim. Şimdi yine bakalım. Çakıl 51, kum 27, ince 22. En çok hangisinden var? Çakıl var. Tamam, o zaman sınıf G olacak. İnce 22 bakın. İnce 22 ne olacak? O zaman plastisite kartına bakmam gerekiyor. Plastisite kartına bakmak için de neyi kullanmam lazım?
Likit limit, plastik limit özellikleri kullanmam lazım. Yani şunlar işime yaramıyor aslında. Verilmiş ama işime yaramıyor şu an. Likit limit 36, plastisite kartına döner bakarsanız likit limit 36 ve plastisite indisi 19 için bakalım. Likit limit 36 ve plastisite indisi 19 için. Likit limit ne dedik? 36. Şuralarda bir yerde. Plastisite için indisi 19 muydu? Şurada bir yerde, yani şöyle bir yere geliyor. Yani ne bu? A hattının üstü, U hattının altı C'ye geliyor. O zaman buna diyeceğim ki GC. GC. Ne diyeceğim? Killi çakıl. Çakıl diye yazmam yetecektir. Çakıl %25, kum 17, 68. İnce, bakın en çok ince var. Direkt plastisite kartına bakacağız artık. Bunlarla ilgilenmiyoruz. Bir de burada lütfen dikkat edin. Plastisite indisi verilmiş. Plastisite indisi bazen verilmez. Likit limit, plastik limit verilir. Plastik limit verilirse o zaman likit limit eksi plastik limit yapmanız lazım. Sorularda verenler lütfen dikkat edin. Burada 68'e 26 direkt kesiştireceğiz. Şunları silelim. 68'e 26 idi. 68 burası. Şuralarda. Şurası olsa 68. 26 da şuralardan bir yerden gelecek. Neymiş? Silt. M, H. Yüksek plastisiteli silt diyeceğiz buraya. M, H zemin. Pardon. Hangisi şu? Ha. M, H. Yüksek plastisiteli. Yüksek plastisiteli silt diye yazmamız yeterli. Kum 4, ince 96, çakıl yok. O zaman zaten ince malzeme. Likit limit 52, plastisite indisi 48. Likit limit 52, plastisite indisi 48 dediğiniz zaman tam plastisite indisi 48. Plastisite indisi 48 ise likit limit 52. Burada şeye geliyor. U hattının da üstüne çıkıyor. Bakın likit limit 52 likit limit 52 şuradan bir yerden. Plastisite indisi 48. Böyle bir zemin yok arkadaşlar. Burası bir hata var bu soru şeyde diyeceğiz. Tamam mı? Bu tanımlanamadı. Çünkü böyle bir şey olmaz. Tanımsız. Tanımsız diyeceksiniz buna. Tabii bunu eğer siz laboratuvarda yapıyorsanız oturup deneyi bir daha yapmanız lazım. Yani raporunuza böyle tanımsız, tanımlanamamıştır falan demeyin. Bu hatalı bir sonuç çünkü. Evet. Bakın burada yan yana hepsi neredeyse hepsinden bir şey var. Çok yakın birbirine. Ama yine de çakıl %34 yazdığım için %34 o zaman G olacak. İnce malzeme var %12'den büyük olduğu için direkt plastisite kartına bakıyorum. Likit limit 26, Plastisite indisi 6. Tam şeye düşüyor. O karaladığımız taralı bölgeye düşüyor. Yani tam şuraya düşüyor arkadaşlar bu. Bakarsanız tam şu bölgeye düşüyor. 26'ya işte 6, şurası 6, burası 26 falan. Burada neydi? Çift sembol CL, ML diyordu. Ama burada esas zemin benim G olduğu için şöyle diyeceğim. GC, GM diyeceğim. L'leri yazmıyorum. Esas çünkü malzemem benim çakıl. Dolayısıyla bir de bunu bu şekilde yazıyorum. Diğerlerinde yani o taralı bölgeye girdiğim için ama diğer çift sembollerde mesela GW, GP şeklinde yazıyorum. Tamam? Pardon, özür dilerim. GM şeklinde yazıyorum mesela. Tamam mı? Şu önemli. Burada şu şekilde belirtiyorum. O taralı alana geçtiğim için. Yani buradaki çift sembolle buradaki çift sembol farklı. Şimdi burada iki sembol gördüğünüz zaman bilin ki %5 %12 arası. Ama burada %33 zaten ince malzeme çok fazla var. Onun için sembolümüz bu. Nasıl okuyacağız? İşte siltli killi çakıl şeklinde okuyacağız. Burada bakalım. Çakıl 48, kum 48 eşit miktarlarda var. Biraz önce de söylemiştik bunu. Eşit miktarlarda varsa ne diyeceğiz? Kum. O zaman kumdan başlayacağız. Çünkü çakıla göre daha hani tehlike yani mukavemet açısından daha düşük. Çok düşük değil ama daha düşük kum olarak. O zaman S diyeceğiz. İnce miktarı %4, %5'ten küçük olduğu için direkt derecelenmeye bakacağız. Neydi kumda? CU'nun 6'dan büyük olması, CC'nin 1 ile 3 olması. O zaman şu sağlamıyor. O zaman SP diyeceğiz. Kötü derecelenmiş kum olarak bunu sınıflandıracağız. Çakıl 40, kum 50, ince 10. Burada kum olduğu için S, ince %5 ile 12 arasında olduğu için çift sembol olacak. İki tane S yazdım. Önce şuna bakacağım. Derecelenme nedir? Şu C B 6'dan büyük olmalıydı. Sağlamıyor. CC sağlıyor ama SP geldi. Likit limit 44, plastisite indisi 9. Likit limit 44, plastisite indisi 9 nereye düşecek? M'ye düşüyor arkadaşlar. Bakarsanız plastisite kartına bu şekilde ne diyeceğiz? İşte kötü derecelenmiş siltli kum şeklinde tanımlayacağız. Bir başka örnek. En fazla hangisinden var? İnce var. Direkt plastisite kartına bakıyoruz. Bunlara bakmıyoruz. Likit limit 18, plastisite indisi 6. Bu direkt CLML sınıfına giriyor zaten. Bu şekilde yazabilirsiniz. CLML ya da şöyle değil de şu şekilde göstermek daha doğru. Düşük plastisiteli silt kil. Siltli kil falan değil. Düşük plastisiteli Silt, kil zemin. Tamam. Evet, buraya bakalım. Yine ince %76. Likit limit bakın tam ortada. O zaman ne olacak? %76 ince karta baktım. C mi M mi karar veremiyorum ama H mi L mi olduğuna karar veremiyorum. Baktım plastik indisi, plastisite burada özür dilerim, plastik limit verilmiş. O zaman 50 eksi 17 diyeceğim. 50 eksi 17'den plastisite indisini bulmam lazım. Nedir? 33 değil mi? 33 plastik indisi. 33'e 50'ye bakacağım. 33'e 50'ye baktığım zaman tam CH CL sınırında. O zaman bunu ne seçmem lazım? CH. Çünkü CH H L'ye göre daha kötü bizim için bir zemin. Evet, son soru. Bakalım. Çakıl 26, kum 42, ince. O zaman kum S var. İnce malzeme var. 32 olduğu için plastik karta baktık. Burada plastisite indisi bu ikisinin farkı 27. 27'ye karşılık ne diyeceğim? 47. Değil mi? 47'ye karşılık 27'ye baktığım zaman bu da şeye düşüyor. C'ye düşüyor. S, C şeklinde yazacağım. Evet, zemin sınıflandırması bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa sorun, gelin bize ya da mesaj atın. Oradan cevaplamaya çalışırız. Kendinize iyi bakın.